Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya'nın Ukrayna işgali Batı ülkelerini panikletti. İşgale en büyük tepki ise İngiltere'den geliyor. İngiliz hükümeti Rusya'nın Ukrayna'yı işgal ettiği ilk günden bu yana Avrupa ülkeleri arasında Kiev yönetimine her türlü desteği İngiltere veriyor. Putin daha yeni başladı, Rusya, Avrupa'nın büyük parçalarını fethedebilir diyen İngiliz dış politika uzmanı ve Margaret Thatcher'ın eski yardımcısı Nile Gardiner, Başbakan Boris Johnson İngiltere'nin Rusya'ya karşı ayakta durma şansı varsa savunma harcamalarını ikiye katlaması gerektiği konusunda uyardı. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali başarılı olursa Putin, Baltık ülkelerini, özellikle Litvanya'yı birincil ana hedef olarak alacak diyen Gardiner, Ukrayna, daha fazla genişleme savaşları için bir test durumudur. Putin Ukrayna'da başarılı olursa, gözünü Baltık ülkelerine dikecek ifadelerini kullandı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.